Cihan sakın kimseye bir şey söyleme. Eğer burada olduğu duyulursa her şey tehlikeye girer.
Tehlike derken ne tehlikeye girecek?
Bu taşın peşinde çok kişi var.
Ya emin misin sen? Ya da bu taşın Tozkoparan'a ait olduğunu nasıl ispatlayacaksın?
Kontrol etmem lazım. Eğer gerçekten oysa büyük bir derdimiz var. Ok meydanının merdi pehlivanı, menzil sahibi Tozkoparan. Bu gerçekten onun taşı.